Herkese merhaba. Jüpiter Boğa'nın dördüncü ay mottosuyla tekrar karşınızdayım. Jüpiter'in derecesel etkilerini ay ay anlatmaya devam ediyorum. Bu videomda otuz bir Temmuz ve otuz bir Ağustos tarihleri arasında Jüpiter'in etkileri nelerdir bunları inceledim. Tüm ay boyunca Venüs retro iken on dokuz Ağustos'ta Merkür, daha sonrasında Jüpiter yirmi sekiz Ağustos'ta retroya doğru durağan pozisyonuna geçiyor olacak ve Jüpiter kolektif gezegenlerin arkasında bizleri etkilemeye devam ediyor olacak. Jüpiter'in bundan önceki üç aylık mottosunu tekrar izleyebilmek için kanalımın izlenecekler oynatma listesini ziyaret edebilir. Instagram sayfamdaki paylaşımlarımı okuyabilirsiniz. Diğer taraftan Venüs retrosu ile ilgili detayları da yine YouTube kanalımdaki oynatma listesinde bulabilirsiniz. Şimdi gelin iki bölüm halinde incelediğim Jüpiter'in dördüncü ay mottosuna bir göz atalım. İlk on günlük dilimde ilişkilerimiz ve para konularıyla ilgili kadersel ortaklıklar, evlilik ve ilişki şekillerinde kırılmalar yaşanabilir. Bu konularda önemli kararlar alarak büyük bir dönüşümün içerisine girebiliriz. Yaşanan konularla ilgili alınan kararların hayata geçirilmesi ve ilişkilerde başlangıçlar veya bitişler söz konusu olabilir. Yani bu dilimde mevcut durumunuzla ilgili para veya ilişki konularında ani gelişmeler ve değişimler söz konusu olacaktır. Bu sürecin Jüpiter mottosu, öncelikli olarak kıtlık bilincin varsa bunu aşmalısın. Hayatta kalmak ve ihtiyaçlarını giderebilmek için bir diğerine ihtiyacın olmadığını bilmelisin. İçinde bulunduğun durumda kendini veya bir başkasını eleştirerek vakit kaybetmek yerine hızlı bir şekilde analitik ve gerçekçi çözümler üreterek fırsatları kaçırmamalısın. Bu fırsatlar sana kalıcı başlangıçlar yapmana vesile olabilir. dört Ağustos'a kadar geçmişte fedakarlıklar yaptığın sevgi dolu ve verici davranışlarının karşılığını güzel fırsatlar ve şanslar olarak görebilirsin. Bu yüzden gereksiz ve ufak şeylere takılarak vaktini boşa harcama. Çevrende gelişebilecek haksızlıklara göz yummadan haksız kazançlar elde etmemeye dikkat etmelisin. Derinlerde sahip olduğun ilişki travmalarından dolayı uç noktalarda tepkiler verebilirsin. Bunları nasıl iyileştireceksin, nasıl temizleyeceksin? Dolayısıyla araştır, öğren ve kendini temizlemeye çalış. Bu süreçte eline aldığın her işi başarabilecek güçtesin. Çalışkan ve beceriklisin. Dolayısıyla kendini verim alabileceğin şeylere odakla. Unutma, sen değişirsen seninle birlikte her şey de değişmeye başlar.
on beş Ağustos ve otuz bir Ağustos tarihleri arasında özellikle on sekizinden sonra çevrenizde eril bir kişiden gelen durumlar karşısında çözüm üretmek durumunda kalabilirsiniz. Özellikle bu süreçten sonra hareketin hayatınızda çok fazla artacağı, aniden gelen haberlerle ekstra kazançlar elde edebileceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Veya çevrenizdeki eril bir kişinin neden olduğu sorunlardan dolayı parayı yönetmek durumunda kalabilirsiniz. Bu süreçte çevrenizdeki kişiler size karşı gergin, sinirli ve agresif davranabilir veya siz böyle davranışlar içerisinde olabilirsiniz. Aynı ortak paydada uzlaşamayabilirsiniz. Sizin fikrinize uymayan kişiler etrafınızda olabilir. Elektronik aletler veya elektrikle ilgili bir takım problemlerin yaşanması da mümkün. Tekrar eden bir takım konular veya hatalardan dolayı iş veya çalışma ortamınızın değişmesi, sosyal alanlarda bir takım statünüzün değişmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu süreçte sosyal alanlarda agresyon ve gerginlik içerisinde insanlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunlara dikkat etmelisiniz. Bu sürecin Jüpiter mottosu, atacağın adımları ve vereceğin kararları tekrar gözden geçirmeli ve eylemlerinin sonuçlarını akıllıca analiz etmelisin. Çünkü içinde bulunduğun konu her neyse bu benim hakkım diyerek gördüğün şey aslında öyle olmayabilir. Arkasında başka şeyler olabilir. Bu yüzden işin özünü anlamadan adım atmamalı, karar vermemelisin. Tıpkı bir lider bakış açısıyla olaylara profesyonel bir şekilde yaklaşmayı öğrenmelisin. Diğer taraftan zihnini gereksiz şeylerle doldurma, saf ve temiz duygularını kaybetmeden hayatın keyfini çıkartmaya çalış. Gereksiz konuşmalar işine engel olabileceği için çok konuşmak yerine çok çalış ve çok çalıştığın için de asla bu dönemde şikayet etme. Biraz ketum olman gereken bir dönemdesin. Belki de güvenlik ihtiyacından dolayı içine kapanmayı tercih edebilirsin. Bu sırada seni mutlu edecek bir ilişki veya iş fırsatı gündeme gelebilir. Ön yargılarından arınmalı, değişken koşullara göre karar verebilmelisin. Özellikle on sekizinden sonra hakkını aramak konusunda biraz abartılı davranışlar sergileyebilirsin. Ve ayın yirmisinden ay sonuna kadar kalpsiz ve zalim bir şekilde sakın davranma. Sözlerin gücünü iyi kullanmalı, kırıcı olmak yerine eylemlerin sonucu nereye gidecek iyice plan yapmalısın. Unutma, kısasa kısas her zaman işe yaramayabilir. Önünü göremediğin durumlar olsa da, mağdur olsan da sakın kimseyi mağdur etme. Kıskanç, unutmayan, affetmeyen taraflarını iyileştirmen gerekiyor. Her şeye rağmen ruhundaki pozitif alanları ortaya çıkarmalısın. Ve belki de başkalarının da bu duygularını dışarıya çıkartmasına yardım ederek kendini şifalandırabilirsin. Finansal ve mali konularda ancak gerekeni yaptığında, dikkatlice çalıştığında Disiplinli olduğunda bir kazanç elde edebilirsin. Ancak düşüncelerimizi kontrol edebildiğimizde, pozitif düşünce yapısına geçtiğimizde ruhsal gelişimimizi tamamlayabiliriz. Evet, videomun sonuna geldim. Jüpiter'in dördüncü ay mottosunu sizlere vermeye çalıştım. Nasıl düşünmeliyiz, neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz bu süreçte, bunları anlatmaya çalıştım. Jüpiter'in diğer videolarını da paylaşıyor olacağım. Takipte kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.